La ilahe illallah lafzı bütünü dikkat ederseniz özellikle dudakları birbirine hiç bitiştirmeyen harflerden oluşmuş. Çünkü ölen kişi sekerat halinde o kadar zor durumda ki dudaklarını bitiştirmeye takati yok. Genel olarak ağız açık oluyor insanın. Tabii ki istisnalar vardır. Allahü Teala biz ona sizden daha yakınız diyor. Yani ona tek yakın olan Allah olduğu için ne alemde olduğunu da bilen Yüce Allah son nefesimizde kulunun rahat etmesi için bu tevhidin harflerini aynen böyle seçmiş. La ilahe illallah. Yani düşünün ki gözünüz kapalı, ağzınız açık. Bakın sessizce söyleyebiliyoruz. Bakın hiç bitişmek yok. Yani bu demektir ki dilinizin hareketiyle bile içeride La ilahe illallah diyebiliyorsunuz. Bu insana nasıl büyük bir rahatlık verir. Tabii herkes yaşayacak böyle bir günü, böyle bir anı. Allah hepimize hakiki manada dünyada bunun hakkını vererek yaşayanlardan olup son nefesimizde gerçekten iman nasip etsin. Selamet.